soracağım. Efendim ee, ilk dinleyicimiz, e, diğer dinleyicimiz zaten düşmüş galiba. E, ilk i̇lk sual zihin açıklığı için ne yapmalı? istifara e, i̇stiğfara ve e, tövbeye devam etmeli. Haramdan sakınmalı. Helal yemeye çalışmalı. Ve kitaplarda Allah mezitni ilmen ve fehmen diye bir dua var. Onu okumalı. Allah, o kadar mı dua yoksa o kadar mı Allah mezitni ilmen ve fehmen. E, bu kadar dua. Bir de اشرح لي صدري emri, لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Allah bu ayet kelime olarak da geçiyor. Yani o da okunabiliyor. E, bütün bunlar yansı mesela bal yemiyorsa bal Hafızayı kuvvetlendirir. E, İslam alakında Allah Teala aklı da arttırır buyuruyor. Namazına devam edecek, haramdan sakınacak, duaya devam edecek, Allah Teala'yı hatırlayacak ve ee, yani diyelim ki bu duaların hiçbirisini bilmiyor. Namazın arkasını elini açtığı zaman e, Ya Rabbi ben de sen elerce Mesela İmam Rabbani Hazreti'nin kitabını okuyunca işte anlayışımı arttır e, meselesini oradan öğrendim ben. Çünkü o zat bakıyordum kitabında her talebesine yazdığı e, ya Rabbi Allah Teala anlayışını arttırsın diye başlıyor. Dedim. Bu çok önemli bir şey galiba. Ya Rabbi bu zat neyi murat ediyorsa ben de senden onu istiyorum diye dua ettim yani. Benim de anlayışım arttı diye dua ettim. Yani karşılığını görüyor musun? Yani istediğim ki Allah-u Her şeyi sahibi ve yaratanı. Vermez mi? Verir elbette ki. Elbette ki verir. Yeter ki sen samimi ol. Şartlarına uy. Yani yarabbim benim zihnimi aç. Fehmi, ağa, Fehmi aç. Hakkımda hayırlı olduğu şekilde bazen mesela zihnin açılır, fehmin, anlayışın açılır da e, bu sefer de dinsiz kitapsız bir kafir oluverirsin. O da var. Evet. Onunla aynı şekilde şey yapmamalı. Onun için Ya Rabbi hakkında bu ise bana bunu ihsan et diye dua etmeli. Evet efendim mutlaka ben başaracağım. Mutlaka burada iş olacağım. Ya öyle değil. Hadi şerif Allah Teala her kulun bir işi yapabilecek kabiliyet ve kapasite yaratmıştır. Eee Dolayısıyla, ben her şeyi yaparım, yapamam. Yapamam. Ya yani en canlı olarak yani, siz de görüyorsunuz yani, e, dinleyicilerimiz görmüyor da, işte yazılarım. E bazen bakıyorum ne yazmışım falan diye, kendi bile <laughs> okuyamadım oluyor. Ya el becerim zayıf. Resim dersinden zor geç, zor geçerdim, ortaokul üniversitedeyken. E, ama bazı vardı, iki çizik atıyor, resim oluyor. Hele şu işte, tablolar yapanlar var ya, tuval mı diyorlar, ne diyorlar, oturuyor adam. Ya bak ya mesela belgesellerde gösteriyor, otur dedi ne yapacak falan, tak tak bir şey yaptı, ah bak, baktım bir ev çıktı, ağaçlar çıktı, gökyüzü, güneş. Ben dedim, ben dedim, <laughs> bir sene uğraşsam, <laughs> Gene acayip garip bir şey olur yani, acayip garip bir şey olur. Ee, onun için e, insan... E, her şey yapamaz. Allah kadar herkes bir iş için yaratmıştır. Hadis-i Şerif bu. E, dolayısıyla e, Ya Rabbi hakkımda hayırlısı neyse senden onu talep ediyorum diye dua etmeye devam, etmeliyim. devam etmeli. Efendim dinleyicimiz dedi ki e, namazdan sonra e, mesela öyle namaz diyelim son sünneti kıldık selamı selam, selam tebarek teyazel celal ve dedik. O sonra üç defa estağfurullah el azim el lezi la ilahe illa huvel hayyil söylüyoruz. Euzü besmele çekiyoruz. Ayet el kürsi okuyoruz. Sonra 30 defa subhanallah, 33 defa elhamdülillah, otuz defa Allahu ekber. O sonra la ilahe illallah vahdehu la şerike leh biliyorsa kur okuyoruz. Elimizi kaldırıyoruz. Ondan sonra dua ediyoruz. Dua ettikten sonra elimizi yüzümüze sürüyoruz. Sonra On bir ihlas, bu da okunur artık, altmış yedi yani istiğfar. Çünkü Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor ki ayet ilküsünden önce üç defa e, istiğfar duası. E, dua edip elimizi yüzümüzü, yüzümüzü sürdükten sonra altmış yedi defa istiğfar. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. On bir ihlas. Dinleyicimiz ki felak nasıl okuyorum okusun. Onun mahsuru yok. O sonra serbest zaten. Ne okusun okusun serbest. Efendim... eee, şeyde hani bu e, dinleyicimizin sualinden dolayı hatırıma geldi de e, mesela şeyde Hüccetül İslam İlmihali kısmında mıydı orada geçiyordu e, bir hadis-i şerif var işte sabah namazının e, sünnetiyle farzı arasında şu, şu okunursa şu okunursa orada e, dipnot köşeli parantez hemen Hüseyin İlmi Ahmetullah rahmetullahi bir tip bir dipnot bildirmişler. Hanefi mezhebindekiler bunu e, tespitleri çekip dua edip duadan sonra okusunlar. Çünkü Hanefi mezhebinde e, sünnet de farz, farz da sünnet arasında Allah'ın selamdan başka bir şey okunmaz. E, bir de e, farz namazlardan önce erkekler kâmet getirir. Allah e, ilk sünnetini kıldı, tek başına kılıyordu. Allah'ın selam ve dedi. Kalk kâmet getirdi. Farza durdu. Farzı bitirdi. Allah'ım et selam dedi. Kalktı. Son sünnetini kıldı. Yani sıra sünnet olan şekil hanefi fıkıh kitaplarında ve ilmihal kitaplarında bu şekilde bildirilmiş. Peki buna riayet etmezsek ne olur? Buna riayet etmezsek e, sünnet terk etmiş oluruz. Sünnet terk et. Peki efendim sünnet terk edersek şimdi Mustafa Bey zaman zaman naklediyoruz da. İmam-ı Rabbani Kutçu Sözleri bir şey anlatıyor. Buyuruyor ki Bir kimse sabaha kadar nafile namaz kıldı. Bir Müslüman. Başka bir Müslüman da öğleden önce Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam adesi şerifesi diyerek vurdu kafayı yattı. Yarım saat uyudu. Ömürsü gece 200 rekat namaz kıldı. Uykusuz kaldı. Uykusuz kaldı. Şimdi çarpıcı bir misal vermiş İmam-ı Meselenin anlaşılması için. Buyuruyor ki, bunun hangisi kıymetlidir? Serapa gaflet olan bu yarım saat uyku, onun uykusuz kalıp 200 kıl, rekat kıldığı namazdan eftaldir. Oo, niye? niye? Sebebini söylüyor. Buyuruyor ki, bu Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam yaptığı bir şeyi Resulullah Efendimiz öyle yapıyordu diye ona ittibaen, ona uyarak yaptı. Öbürüsü nefsine uyarak ben bir namaz kılayım şöyle iki yüz rekat falan. O nefsine tabi oldu bu Peygamber Efendimiz'e tabi oldu. Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam bildirdiklerine tabi olarak yapılan kendi nefsine uyanan kat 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 üstün hatta belki onun hiçbir kıymetli olmayacak. Sinir alınacak. Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.